11 Kasım'da yapılacak parlamento seçimleri öncesi 268 numaralı Irak Türkmen Cephesi Erbil listesi adayları için tanıtım töreni düzenlendi. Erbil'de büyük bir katılımla gerçekleşen törende Irak Türkmen Cephesi Genel Başkan Yardımcısı İşan Bayraktar, Irak Türkmen Cephesi Siyasi Büro Üyesi ve Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi Oluşumlardan Sorumlu Bölge Bakanı Aydın Maruf ve Irak Türkmen Cephesi Erbil İl Başkanı Emir İzzet hazır bulundu.
Bu ruh olduğu zaman bu millette hiçbir zaman geri kalmaz. Bu ruh olduğu zaman bu millette, bu insanlarımızda, bu gençlerimizde hiçbir zaman bu millet pes etmez. Hiçbir zaman bu millet kendisini mutsuz bir şekilde görmez. Bu kadar canlı bir ruh içerisinde bu seçime katıldıkları için bu insanlara destek verilmesi zannedersem bütün Erbilli dostlarımızın vacibidir ve üzerlerine düşen bir görev.
Törende 11 Kasım'da yapılacak parlamento seçimlerinde Bağdat'ta Türkmenlerin sesini daha gür bir şekilde duyurmak için yola çıkıldığı vurgulandı.
Erbil'den sesimizi Bağdat'a kadar duyurmak hepimiz için, Türkmenler milleti için büyük bir fırsattır. İşte burada adaylarımıza destek olmak sizin gibi değerli milletimize düşer. Saygıdeğer misafirlerimiz, biz İTC Erbil Seçim Dairesi olarak gereken hazırlıkları yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Yüksek Seçim Komisyonu'ndan gelen talimatları sürekli halkımıza bildiriyoruz. Önceki seçimlerde olan bazı talihsizlikler, kart veya mühürle ilgili sorunlardan artık bir çözüm bulundu.
Ayrıca Irak Türkmen Cephesi'nin Erbil'deki Türkmenlerin gerçek temsilcisi olduğu vurgulandı.
Bir de delaleti bidir ki biz Irak Türkmen Cephesi biz seçime kaltırdık. Bir delildir biz bu milleti hakiki temsil eden bizik. Sadece biz o imkaniyet, o tanzimat, o cüret bizde var. Bu bizim için de fəxirdir. Çok insanlar var, olabilir ke tanzimat, ke teşkilat bize bağlı daciller. Ama bunları her münasebetlerde görürük bizim yanımızdaydılar. Onlara çok teşekkür edirik. Bu delildir ki bizi hakiki temsilci görürler, bize layık görürler ki bu milleti temsil edirik.
Törende konuşan Irak Türkmen Cephesi Siyasi Büro Üyesi Aydın Maruf, Türkmen halkının güçlü sesi olarak her zaman Erbil halkının yanında olduklarını ifade etti.
Bugün bu değerli vatandaşlarımızın bir arada olmakla, bu muhteşem kalabalıkla, bu katılımla bu anlama geldi. Her zaman Erbil'de olan Erbililer, Erbilli Türkmenler Irak Türkmen Cephesi'nin yanındadır ve destek vermiştir.
Bugün Erbilliler için gururdur, bir iftihardır. Irak Türkmen Cephesi Erbil'de kurulmuş. Bugün 30 yıl üzerinden gelip Irak Türkmen Cephesi bu 30 yıl içerisinde büyük bir hizmet verip büyük bir katkı sağlayıp.
Program kapsamında 268 numaralı Irak Türkmen Cephesi Erbil listesi 1. sıra adayı Birva Ömer Resul, 2. sıra adayı Macit Abdullah Süleyman, 3. sıra adayı İbtisam Esat Mecit, 4. sıra adayı Vefa Fazıl Lütfü ve 5. sıra adayı Abdülbari Ümit Cercis sıra numaralarını ve vizyonlarını paylaşarak Erbil halkından destek talep ettiler.